Donanım günlüğündesiniz ve bu videomuzda Poco M beş akıllı telefon ile karşınızdayız. Poco, Çinli teknoloji şirketi Xiaomi'nin alt markalarından bir tanesi ve M beş modeli de bir performans oyuncusu olarak nitelendiriliyor. Helio G doksan dokuz çipsetini bünyesinde barındıran ürün, düşük güç tüketimi ve oyunlarda iyi performans sunmayı hedefliyor. Tabii ki dahası da var. Şimdi isterseniz detaylara birlikte bakalım. Poco M beş sekiz nokta dokuz milimetre kalınlıkta ve iki yüz bir gram ağırlıkta. Tasarım detaylarına bakıldığında arka tarafın deri kaplı bir not defterini andırdığını söyleyebiliriz. Plastik yapıdaki yüzey avuçta rahat kullanıma imkan sunuyor ve kolay kolay parmak izi belirginliğine izin vermiyor. Tabii hemen üst kısma geldiğimizde piano black olarak da nitelendirebileceğimiz pürüzsüz parlak siyah yüzeyi görüyoruz. Kamera diziliminin yer aldığı bu çerçeve haliyle parmak izi tutabiliyor ve çizilmelere karşı dayanıksız bir konumda. Bu sebeple beraberinde gelen koruyucu şeffaf kılıfı kullanmanızı öneriyoruz. Poco M beş bünyesinde üç buçuk milimetre kulaklık girişini de bulunduran bir telefon. Günümüz çoğu güncel modelde bu detayı göremiyoruz. Öte yandan hala kablolu kulaklık tercih eden kullanıcıların olduğunu da unutmamak gerekiyor. Böylelikle yine bu ürünün bünyesinde yer alan F M radyo özelliğinden faydalanabilirsiniz. Cihaz siyah, yeşil ve sarı olmak üzere üç farklı renk seçeneğine sahip. Bizim deneyimlediğimiz model siyah renk oldu. Telefon altı nokta elli sekiz inç Full H D Plus çözünürlüklü ekranla geliyor. doksan hertz tazeleme değeri bulunan ekran aynı zamanda çizilmelere karşı Gorilla Glass korumasına sahip. Yani baktığımızda bu saydığımız ekran özelliklerini çoğu üst seviye telefonda da görmek mümkün. Dolayısıyla Poco iyi bir iş çıkarmış diyebiliriz. Ekran kaygan bir yapıda ve ufak dokunuşları dahi algılayabiliyor. Hatta kaygan yapısı özellikle rekabetçi oyunlarda dokunuşlarınızla pürüzsüz ve hızlı hareket edebilmenize de yardımcı oluyor. Sanki üst seviye bir optik mouse kullanıyormuşsunuz gibi. Peki parmak izi okuyucu sensör var mı derseniz evet var. Sağ yan taraftaki fiziksel güç tuşu aynı zamanda parmak izi okuyucu işlevi görüyor ve genellikle iyi çalışıyor. Benzer videolarda da bahsettiğimiz gibi dijital hayatınızı güvence altına almak için bu özelliği kullanmanızı öneriyoruz. Poco M beşin Helio G doksan dokuz çipsetiyle geldiğinden söz etmiştik. altı nanometre üretim süreciyle hazırlanan bu sisteme dört gigabayt L P D D R dört X RAM ve altmış dört gigabayt U F S iki nokta iki dahil depolama faktörleri eşlik ediyor ve microSD kart desteği de sunuluyor.
Depolama faktörü çoğu kullanıcı için yeterli olacaktır ama uzun süreli deneyimlerde dört gigabayt RAM faktörünün zaman zaman zayıflayabileceğini düşünüyoruz. Ürün sosyal medya uygulamalarında keyifli vakitler geçirmeniz için iyi performans sunuyor. Ayrıca kurulumu tamamlayıp arayüzde gezinmeye başladığınızda Netflix, Snapchat, Spotify ve Amazon gibi uygulamaların da ön yüklü geldiğini göreceksiniz. Telefonumuzda Android on iki işletim sistemi kullanılıyor. Peki ya oyun performansı? Başta Helio G doksan dokuz için iyi oyun performansı ve düşük güç tüketimi hedefi olduğundan söz etmiştik. Telefonda Call of Duty gibi popüler bir oyunu H D grafikler ve akıcı detaylarla oynayabiliyorsunuz.
Enemy in sight. Hunter killer drone ready for deployment. Enemy in sight! Friendly hunter killer drone deployed.
Gelelim kameralara. Telefonun arka tarafında elli artı iki artı iki megapikselden oluşan kamera dizilimi var. Yani ana kamera, makro kamera ve derinlik sensörü. Seçeneklere baktığımızda H D R fotoğraf çekimi, bin seksen p otuz F P S video çekimi, bokeh fotoğraf çekimi, hızlı video çekimi ve ağır video çekimi gibi seçenekler sunulmuş. Ön taraftaki kameramız ise beş megapiksel değerde H D R selfie, bokehli portre fotoğraflar, bin seksen p otuz F P S video çekim ve hızlı video çekim gibi seçenekler sunuluyor. Kameralar özellikle gün ışığında ve fotoğrafçılık tarafında tatmin edici performanslar sunabiliyor. Poco M beşte Bluetooth beş nokta üç, Wi-Fi A C ve N F C gibi gelişmiş işe yarar kablosuz teknolojilere yer veriliyor. Cihazın dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi ise beş bin miliamper değerdeki pili. Ürün tek şarj ile normal kullanımda iki günlük deneyim sunabiliyor. Poco telefonun tek şarj ile on beş saat boyunca oyun deneyimi sunabileceğini belirtiyor.
Tabii ki burada oyunun sistemden ne kadar güç talep edeceği ve arka planda farklı işlemlerin olup olmadığının etkisi doğrultusunda da bu sürede değişiklikler yaşanacaktır. Peki hızlı şarj deneyimi var mı derseniz evet var. Ürünümüz on sekiz watt hızlı şarj desteğine sahip ve kutuda hızlı şarj destekli bir adaptör de sunuluyor.